Şimdi bakın favorilerde bir sürü oyun seçmiştim ya ben. Hatta oğlum lan bak. Amına koyayım senin. Artık bu eve girme. Bu eve girersen çok alışırım. Girme. Her fırsatta giriyorsun. Ya bu kim? Ben de tanımıyorum ki bu kim ya. Buldu beni amına koyayım gitmiyor ya. Ya oğlum küçücük abi delikten giriyor, delikten. Bak dışarıda kapıyı açıyorum. Normal dışarı çıkacağım. Zırt diye içeri giriyor. Ama bir yere saklanmıyor. Amacı içeri girmek. İçeri girince yürüyerek yanıma geliyor. Oğlum diyorum yapma. Dışarı koyuyorum. Salona geçiyorum. Oturuyorum. Salonun penceresinde sinekliklerde böyle. Yahu diyorum in oradan, sinekliği yırtıyorsun. Aşağı iniyorum. Kafamı bir çeviriyorum burada. Bakıyor oradan böyle. Miyavlıyor. Susmuyor zaten. Sinekliği açıyorum. Odayı havalandıracağım. Sinekliğin altından kafasını sokuyor. İçeri girmek için bu kadar çaba sarf eden başka hiçbir kedi yok. Kov, kız, bağır, yere vur, çıldır. Yok abi. İçeri giriyor. Ve dışarıda sadece toksik yapıyor. İçeri girince susuyor. Garip bir şey yani. Ve Şimşek ölmeden beş gün önce falan başladı bunları yapmaya. Bu tarz şeylere böyle çok inanmam ama yani garip geliyor. Bir sürü bunun kardeşleri var. Hiçbiri yapmadı. Bu yaptı. Yemek ver. Oğlum yemek veriyorum herhalde amına koyayım. Tipe bak ya, yemek ver. Allah Allah ya. Oğlum bu on beş gün kaç bu bir aydır yemek yemiyor. Bu nasıl hayatta kaldı acaba? Eyşan'ın Eyşan'ın mamasını yiyor. Çalıyor yani bildiğin. Köpek maması yiyor kedi. Yerde. Protein çok ağırlıklı. İrileşti, çok zayıftı bu. Eyşan ne yapsın abi? Eyşan takılıyor. Bununla oynuyor bütün gün. Birlikte uyuyorlar. Birlikte kalkıyorlar. Arada bir kavga ediyorlar görüyorum. Bu vuruyor ona. Erkek mi dişi mi? Dişi. Yüzünü göster. Yani yüzü işte sivri kulak goblin gibi kedi bak. Ama sahiplenmeyeceğim yani. Bahçede bak bakıyorum zaten. İstemiyorum artık sahiplenmek. Bir yanım söylüyor böyle oğlum diyor ama yok.
Masum masum duruyoruz. Değişik diyorum ya. Bel hareketi yapıyorum mesela, geliyor burama yatıyor. Öyle. Bugün de temizlik vardı evde. Girmiş içeride işte. Tüy dökme yok. Sıfır koku. Kedi. Hiçbir kokusu yok. Bir götü maymun götü gibi gözüküyor. Çok kıçını habire açık geziyor. Pis. Ne? Hadi git. Kıçı çok büyük vücuduna göre. Seçmiş seni abi. Abi de sıra sıra seçmesinler. Seçiyorlar da sonra gidiyorlar da. Zaten burada güvende abi. Eyşan koruyor onu. Mamasını da koyuyorum. Suyunu da koyuyorum. Seviyorum da her gün. Daha ne yapayım? İç dış parazitini yaptım. O kadar. Bir de belki aşısını yaparım. Temel aşılarını. Durur öyle. Sahiplenmek isteyen varsa veririm vallahi. Hiç güzel bakacak biri varsa çok iyi huylu bir kedi. Ama ben almak istemiyorum artık. Müthiş güzel ve bu kedi çok güzel olur büyüyünce. Gözleri falan büyük, kulakları büyük. Şimşek'in de öyleydi. Belirli bir seviyeye geldikten sonra böyle bu tam şey olacak bir kedi. Tekir dışı, altı bembeyaz, pamuk gibi oturur ve yılışıklık yapar bütün gün. Bana versene abi, ha, sıçtık şimdi. İp, ipini koparan bana versin diyecek. Şimdi dur bekle.